Şimdi bir olayları nefsimizde yaşıyoruz elhamdülillah. Dünyadaki, zahirdeki tüm olaylar batında planlanıyor. Zamanın kutlu ve Hızır Aleyhisselam'ın başkanlığında bir evliyalar konseyi var. Mesela bir olaya karar verileceği zaman orada veriliyor karar. Zahirde o şekilde uygulamaya geçiyor ve o olaylarla ilgili insanlar kimse kalpleri bir anda değişiyor.
Yani onların kalplerine mi ilham ediliyor oğlum?
<clears throat> Evet. Yani olaylar orada alınan karar üzerine uygulanıyor dünyada. Biz zannediyoruz ki işte oraya biz karar verdik, hiç alakası yok.
Zahirde de
Biz sadece elimize verilen senaryoyu oynayan oyuncular konumundayız. Mesela bu AK Parti'nin kapatılma davasında böyle bir olay yaşadık. Elhamdülillah o dava açıldığında o batındaki Evliyalar Konseyi toplandı. AK Parti'nin kapatılmaması yönündeki savunmayı bize verdiler.
siz bizzat
Manevi avukat olarak, evet. Ben hazırladım bir sürü klasörler, dosyalar böyle aylarca. Daha mahkemeye 2-3 ay vardı. Onları hazırladık, o konseye sunduk. Hatta sevdiğim Muğri çevreme de dedim ki, eğer şimdi o konseyde bizim savunmamız kabul edilir de parti kapatılmasın diye karar çıkarsa, mesela hiç o fikirde olmayan zıt düşünceli üyelerden iki kişi kapatılmasın diye oy kullanacak, parti kapatılmayacak. Hakikaten o konseyde kapatılmaması yönünde, çünkü Türkiye'nin çok büyük kaosa sürüklenip maddi manevi zararlar söz konusuydu.
zararlı.
Yani biz zannediyoruz ki işte zahirde görünenlerin de tabi gayreti var da tüm evliyalar ordusu teyakkuzda. O konuda ve o çıkan karar üzerine kapatılmaması yönünde bak zahirde Anayasa Mahkemesi'nden hiç beklenmediği halde bir karar çıktı kapatılmasın diye.
Bir karar.
O karar orada alındı aslında.
Halbuki batında alındı.
Yani evet, tüm ülkelerde geçen yine mesela bu Yunanistan'daki kargaşalarda, o ekonomik krizde de bir gün önce orada tüm yine Evliyalar Konseyi toplandı. Bak İslam ülkesi olmadığı halde neden?
Şimdi onu soracaktım. Yani sadece bu İslam üzerine mi talk ediyorsun, bütün dünya üzerine.
Evet. Bütün dünyada
Bütün dünya üzerine.
oradaki tasarrufları da Allah dostlarının mesela bize komşu olduğu için İslam ülkesine zarar vermemesi babından, hani komşuda bir yangın çıktığı zaman bize sıçrama durumu var.
Zarar Onları koruyor. Sen de peki.
Evet. O yangın ne kadar az zararla atlatılabilir bak. Orada hatta tüm o konsey üyeleri o sabah namazı Yunanistan'da kılındı. En az zararla atlatılması yönünde manevi bir karar çıktı ve oraya yardım için her taraf harekete geçiyor. Bak şimdi Amerika, Avrupa ülkeleri hani sadece Müslümanların kalpleri çevrilmiyor.
Batı dünyasında da aynı o manevi görünmeyen sultanlar görevde.
Herkes tabii.
Neden? İslam'ın kalesi olan Türkiye zarar görmesin maksat.